Eğer bu videoya like atmazsan Yiğit Çavdar'ın paylançosu senin evine baskın yapsın. Amin. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bugün CraftRise'da CraftRise oynuyoruz. <laughs> CraftRise'da CraftRise oynuyoruz. Bugün konum Mvip aldım gördüğünüz gibi. Şöyle yazayım mesela bir şey. Gördüğünüz gibi yani aldım. Bir dakika şunu biraz düşüreyim. FPS drop'u giriyor çünkü. Arkadaşlar özelliklerini söyleyeyim. Benden bana 5 tane bundan verdi. 32 tane bundan verdi. Bundan da bir 10 tane falan verdim. Ve ödül elçisinden haftalık 6 gizemli kutu, 4 ender kutusu, 20.000 coin veriyor. Yani. Başka dediğim Skywars'ta bütün hani her yer, her oyunda kitler açık. Bütün her oyunda yani Herobrine Chamber mesela, Skywars, Egg Wars, Bed Wars, hepsinde kitler açık. Başka mesela Factions veya mesela kit yazayım. Kit veriyor size, elmas set, elmas aletler filan. Ben aldım onu ama bir tane oyuncuya verdim yani. Zaten Factions oynamadığım için hem dağıtayım hem iyilik etmiş olayım dedim. Şöyle çıkalım. Creative'de artık çok hani bayağı arsa alabiliyorsunuz. Ondan sonra 2x coin, ya pardon 4x mi 3x coin filan, ya ne varsa hani aktif oluyor, uçabiliyorsunuz filan, çok iyi. Ve 60.000 coin verdi bana. Aynen 60.000 coin verdi. Gördüğünüz gibi 90.000'di bu, ben biraz harcadığım için 70.000 75.000'e düştü. Kutular 45 tane kutum olmuştu o Mvip aldığımda. Ve şöyle efektleri göstereyim. Bunlar geldi, sarmal işte neydi bu kalp filan, onları açmanız gerekiyor ama bunlar filan hepsi geliyor. Sonra dönüşümlerden şu geliyor, bu geliyor, bu geliyor, magma küpü filan geliyor. Ondan sonra yani bir sürü şey geliyor. Flamalardan rakun geldi mesela. Ondan sonra ya kafalarda filan açılıyor her şey. Ya çok güzel aslında Mvip almak. Bunun hakkında bir sürü video gelecek yani. Hem konu çıkmış oldu bana da. Dediğim gibi bir de arkadaşlar en güzel özelliği şu ki, biliyorsunuz bazı arkadaşlar sıralama kasıyor. Skywars'ta, Bedwars'ta olsun filan. Arkadaşlar 2x fazla size tecrübe puanı veriyor. Tecrübe puanı derken yani sıralama puanı veriyor.
Bayağı güzel yani. Videoyu da burada kapatayım. Bayağı tanıtmış oldum. Bayağı özellik vardır da ben bu kadarını tanıtabildim. Bir de şunu söyleyeyim. Emoji falan verdi buradan. Bir sürü bana. Gördüğünüz gibi. Şu neymiş ya, bunu merak ettim bir dakika. Böyle hareket eden bir tane emojiler veriyor. Ya bir sürü şey veriyor arkadaşlar. Videomuzu da burada kapatalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.